Balkanların kalbine hoş geldiniz. Burada her taşın bir hikayesi, her sokağın bir melodisi var. Bugün sizi Bosna Hersek'in incisi, yüzyılların köprüsü, duyguların şehri Mostar'a götüreceğim. Burası tarihle doğanın el ele verdiği bir şehir. Ve şimdi zamanda bir yolculuğa çıkma vakti. Sabahın erken saatlerinde yola koyuluyoruz. Yine 2 saatlik bir otobüs yolculuğumuz olacak. Günaydınlar efendim, günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz dediğinizi duyar gibiyim. Bugün 5. gün ve 6 ülke gezmek için başlattığımız bu serüvende bugün efendim Bosna Hersek'te kalacağız. Bosna Hersek sınırları içindeyiz. Çok keyifli anlar sizleri bekliyor. Tek tek sayardım ama sürprizi kaçmasın. Hadi gidelim. Saraybosna'dan çıkıyoruz. Yoldan güzel manzaralarla başlıyoruz geziye. Mostar'a yaklaşırken ilk fark ettiğiniz şey yeşil vadiler arasından kıvrılarak akan Neretva Nehri. Yolda harika bir mola veriyoruz. Burası muhteşem bir doğa şaheseri. Değerli izleyenlerimiz, Mostar'a doğru gidiyoruz. Saraybosna'dan Mostar'a giden yol bugün bir hayli trafikli, bir özel tatil günü olduğundan dolayı korkunç bir trafik yaşadık. Ama neyse, yani yaklaşık olarak 45 dakikalık yolu şöyle bir 2 saatte alacağız gibi gözüküyor. Şu anda da bir mola verdik. Bir ihtiyaç molası, bir kahve molası. Manzara muhteşem. Şöyle bak, manzarayı göstereyim değerli izleyenler, bak. Bu Neretva Nehri, Mostar Köprüsü'nün de üstüne kurulduğu nehir. Hakikaten çok uzun bir nehir ve uzun uzun yolları açıp Mostar'dan da geçiyor elbette. O ünlü Mostar Köprüsü'nü de göstereceğim sizlere ama önce şu mola verdiğimiz yeri bir göstereyim efendim. Bakın ne yapıyorsak sizler için, bakın. Bak bak şu güzelliğe bak bak. Allah'ım yarabbim, yeşil, mavi, mis mis, gerçekten yemyeşil. Her yerden su fışkırıyor. Müthiş bir atmosfer. Buyurun.
Moladan sonra tekrar yola koyuluyoruz. Ve Mostar'a merhaba. Burası Mostar, Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin Hırvat bölgesi ve bu bölgenin Herzegovina bölgesinin başkenti. Tabii Mostar aynı zamanda birçok Osmanlı yapısının da bulunduğu, başta Mostar Köprüsü olmak üzere bir keyifli şehir. Hep beraber bu şehri keşfedeceğiz. Bakalım burada neler bulacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Mostar turu başlıyor efendim. Evet, belki Mostar Köprüsü'nden atlayabilirim değerli izleyenler. Mostar Köprüsü'nden atlamak bir gelenekmiş burada. Özellikle eşlerine güç gösterisi yapmak isteyen erkekler bunu yapıyormuş. Gülay, sen ne diyorsun, yapayım mı? Atlayayım mı?
Bence güzel olur.
Ha?
Bence iyi fikir.
Atlayayım.
Evet.
Atlayayım. Ay Allah, nasıl?
Vallahi atla ya, atla.
Ha, atlayayım.
Atla hemen ben de çekeyim seni.
Kuş dansı. Mostar'da tarihi çarşıya ve ünlü köprüye doğru yürüyoruz. Yürürken dikkat etmek lazım. Bu taşlar çok kaygan. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda Mostar Köprüsü'ne doğru yürüyoruz. Daracık bir sokak. Hani yürüdüğümüz yolda bir hayli kaygan taşlarla bezenmiş. Dikkatli yürümek gerekiyor. Ayağınız her an kayabiliyor. Sağlı sollu alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar var. Restoranlar var elbette. Çoğu da Türkçe konuşuyor. Buyurun buyurun diyorlar yani. Gelin diyorlar. Gelin buradayız. Biz buradayız diyorlar yani. En ucuz şeyler burada diyorlar. Biz de bakacağız ama önce bir köprüyü görelim. Köprünün her iki yakasında uzanan Arnavut kaldırımlı sokaklar sizi zaman tüneline sokuyor. Mostar'ın eski çarşısında bakırcıların çekiç sesleri hala ritim tutuyor. El işi ürünler, geleneksel kıyafetler, seramikler, halılar. Bir dükkanda durup sohbet ederseniz satıcı size sadece ürün değil bir hikaye de verir. Bu çarşı sadece alışveriş değil bir kültür deneyimi.
Yolsa inanılmaz kalabalık. Efendim vallahi insan kıyameti ya. Hakikaten zor yürüyoruz. Köprüye doğru gidiyoruz ama hakikaten dünyanın dört bir yanından bir sürü insan gelmiş. Tıklım tıklım. İşte ünlü Mostar Köprüsü. Evet, büyük kalabalıkları yardık geldik ve arkamdaki Mostar Köprüsü hakikaten UNESCO Dünya Mirası. Çok önemli bir köprü. Mimar Hayrettin tarafından yapılmış. Mimar Hayrettin, Mimar Sinan'ın öğrencilerinden ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Bosna Savaşı esnasında Hırvatların ateşiyle yıkılan bu köprü daha sonra tekrar onarılıyor. 400 küsur taştan oluşuyor, kesme taştan oluşuyor ve hakikaten çok güzel bir görüntü arz ediyor nehrin üzerinde diyoruz. Stari Most'un üzerinde bir kalabalık toplanmışsa bilin ki bir atlayış var. Genç Mostarlılar için bu köprüden atlamak bir cesaret töreni gibi. Yaklaşık 20 metre yükseklikten buz gibi Neretva'ya atlamak öyle kolay bir iş değil. Ama alkışlar eşliğinde gerçekleşen bu gelenek şehrin ruhuna işlemiş bir gösteri. Burada bir adet de bölge gençlerinin köprünün üstünden nehre atlaması. Bakalım atlayan olacak mı? Bazı şanslı günlerde cesur delikanlılar atlıyormuş. Ama son dönemde değerli izleyenler her şey paraya dönüşmüş. 100 euroyu kapan, 100 euroyu Indira Gandhi yapan efendim atlıyormuş. O yüzden inşallah şu zengin Fransız Almanlardan biri verir çocuklara bir 100 euro da biz de çekim yaparız. Hadi inşallah. Köprünün üzerine çıkıyoruz. Köprü basamakları ile ilgili değişik bir detay da var. Efendim şimdi bir de köprünün üstüne çıkalım. Taşlar çok kayganmış yalnız. Dikkat edeceğiz efendim, dikkat.
Ama Mostar sadece bir köprü değil. Burası Osmanlı'dan kalma taş sokaklar, küçük meydanlar, çiçekli avlular ve kahve kokan pencerelerle dolu bir şiir gibi. Bölgedeki evlerin çatıları neden taşlardan oluşuyor? Mostar Köprüsü'nün üzerindeyiz. Arkamdaki binaların çatılarına dikkat çekmek istiyorum. Çatılarda bir tuğla yok, taş var. Taş damlardan oluşuyor. Bunun sebebi ise bölgedeki sıcaklık dozajı. Yaz aylarında korkunç sıcaklıklar görülüyormuş burada. 40 derecenin üstü sıcaklıklar, evler serin olsun diye çatıları taşlardan oluşturmuşlar değerli izleyenler. Böyle bir ortaçağ atmosferi yaratılıyor elbette. Bunu da dikkatlice görün istiyorum.